Hava da güzel. Yarın ertesi gün biter burası. 1 kilometre zaten hazır. Okan Melikoğlu Caddesi'nde toplam 1700 metrelik yol uzunluğu var. Şu anda 1 kilometrenin sıcak karışımını döküyoruz. Hafta sonu itibariyle 1 kilometrenin sıcak karışımı tamamlanmış olacak. Yani burada altyapısı daha önce gerçekleştirilmişti. Altyapıdan sonra alt temel malzemeleri de serildi ve şu asfalt dökümüne başlandı. Biz burada hız kesmeden yolumuza devam ediyoruz. Normal ürettiğimiz asfaltımızda, kendi asfaltımızda ihale beklemeden, herhangi bir ihale sürecinde sıkıntıya sokmadan kendi imkanlarımızla asfalt üreterek asfalt çalışmalarını hızlandırdık ve şu anda da burada bu aynı zamanda toplu taşıma araçlarının hat yolu olan ve cezaevine ulaşan bu yol Ordu'nun çok kötü bir yolu konumundaydı. Çok burada sızlanmalar, şikayetler söz konusuydu. Dolayısıyla asfalttan sonra bu problemler ortadan kalkmış olacak ve 10 metre platform genişliği olan 1700 metre uzunluğunda ilimiz Altınordu ilçesinde yeni bir yola kavuşmuş olacak. Böylece bu ulaşımdan da ayrıca bundan sonra da rahatlıkla çevre yoluna da ulaşılabilecek, cezaevine de gidebilecek ve aynı zamanda da toplu taşıma araçlarımızın burada daha rahat ulaşım sağlamaları gerçekleşmiş olacak.
Evet, şu anda yapılan bölge Kumbaşı bölgesi. Perşembe Altınordu sınırı gerçekten güzel oluyor. Bağlantı yollarıyla beraber tamamen BSK sıcak asfalttan donatılıyor. Ben burada emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Beyefendi'ye, Genel Sekreterimize, Fen İşleri Daire Başkanlığı'na, yani bütün emeği geçenlere, çalışanlara çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu yol yapılması gereken elzem yollardan biriydi. Dolmuş yolu, bağlantı yolu. Buradan sonra işte gördüğünüz gibi cezaevi, Sapa, hepsinin bağlantısı var. Bu yolu yapıldığı takdirde daha konforlu, daha ulaşılır, daha kolay olacak.
Allah'a çok şükür Şehit Üsteğmen Okan Melikoğlu Caddemiz hayırlısıyla başladı. Yolumuz çok sıkıntılı bir yolumuzdu. Sayın Bakanımızın, Başkanımızın yanına giderek yolumuzun sıkıntılı olduğunu söyledim. Sağ olsun bütün ekiplerini buraya döktü. Yolumuzu yaptılar. Allah razı olsun diyorum.
Yolumuz çok kötüydü gerçekten. Yapıldığı için çok teşekkür ediyoruz tüm ekiplere. Allah razı olsunlar.